Kripto Bilgi kanalına hoş geldiniz. Kripto para piyasasında düşüş sürüyor. Son 24 saatlik süreç içerisinde 250 milyon dolarlık pozisyon tasfiye edilirken, bu pozisyonların toplam 70 milyon dolarlık kısmına denk gelen 60 milyon dolarlık Bitcoin long pozisyonu buharlaştı. Traderlar, makro ve teknik sebeplere dikkat çekerek zayıf bir eğilimin yatırımcının karşısına çıkabileceğini belirtirken BTC fiyatı 40 bin dolar destek seviyesinin altına geriledi. Peter Brandt ve Bitcoin yorumu. Bir diğer yandan bireysel ve kurumsal yatırımcılardan tarafından 2023 yılının sonunda gerçekleştirilen büyük alımların tetiklediği fiyat rallisinin yaşandığı Aralık ayının ardından Bitcoin fiyatında bir düzeltme yaşanması da analistler tarafından muhtemel görünüyor. Geçtiğimiz günlerde 39.700 dolar seviyesinde olduğu görülen CME Bitcoin boşluğu ve Bitcoin'in 24 saatin dip seviyesini işaret eden 38.723 dolara düşmesiyle dolduruldu. Ünlü yatırımcı Chets'in Bitcoin konusunda yaptığı fiyat tahminine tepki gösteren Peter Brandt, kararından vazgeçen yatırımcıların tekrar 40.000 doların altında long pozisyonlara yöneleceğini belirterek, düşüşün yolunu açan şeyin zayıf görünümlü long pozisyonlardan kaynaklandığını belirtiyor. Yaşanan düşüş eğilimi ve 40.000 doların altında boğalar tarafından gerçekleştirilen zayıf alımların aksine Peter Brandt şu açıklamayı yaptı. Parabol yeniden test edildiğinde, ne olacağını görmek isterdim. Var olan ana destek seviyelerinde kırılım gerçekleştikçe ve CME Bitcoin boşluğu bu şekilde dolduruldukça, yatırımcıların uzun vadeli hedeflerle dipten alım yapılması muhtemel olabilir. Bunun yanı sıra, Peter Brandt tarafından yukarıda da paylaşılan parabol fiyatın böyle bir görünümü devam ettirmesi durumunda büyük bir ihtimalle Şubat ayı sonunda veya Mart ayı başında yeniden test ile ziyaret edilebilir. Analistlere göre Bitcoin'in geleceği. Son dönemde adından sıkça söz ettiren Ali Martinez'in araştırmalarına göre balinalar son 2 haftalık süreçte 3 milyar dolardan fazla 70.00 BTC satışı gerçekleştirdi. Analist Rekt Capital, Bitcoin'de halving süreci öncesi düzeltmelerin geçmişte de yaşandığını tarihsel grafik modelleri üzerinde gösterdi. Çizdiği 4 saatlik grafik üzerinde yorum yapan analist, BTC'nin halvinglerini işaret eden dönemlerde görülen fiyatı seviyelerini işaret etti ve bir sonraki halving öncesi potansiyel bir seviye belirledi.
BTC fiyatında son 24 saatlik süre içerisinde %4'ün üzerinde bir düşüş yaşandı ve fiyat yazım saati itibariyle 38.900 dolar seviyesinde alıcı buluyor. 24 saatin en düşük ve en yüksek seviyeleri sırasıyla 38.713 dolar ve 41.242 dolar olarak gerçekleşti. Ayrıca, işlem hacmi son 24 saatte %78 oranında yükseldi ve sert çıkışların yaşandığını ortaya koydu. Videodaki görüşler ve tahminler analistlere ait olup, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapmadan önce mutlaka kendi araştırmanızı yapmanızı öneririz. Yükselme potansiyeli olan coinlerden. Kripto gündeminden anında haberdar olmak için bizi takip edip videolarımızı beğenin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Yeni açtığımız Telegram kanalına katılmayı mutlaka unutmayın, açıklamalarda linki bulabilirsiniz.